Merhabalar, 9.0.31 sürümüyle birlikte sistemde kayıtlı olan serbest rapor ve görsel rapor taslaklarının kullanıcı bazında modüller altına eklenebilmesi ve bu şekilde ilgili modülün altından erişim sağlanabilmesi desteklenmiştir. Bu şekilde kullanılan raporların modüller altında gruplanabilmesi ve kullanıcı bazında daha kolay bir kişiselleştirme yapılabilmesi amaçlanmaktadır. Görsel rapor veya serbest rapor taslağını kaydederken veya daha önceden kaydedilmiş olan bir taslağı düzenlerken bu işlemi yapabiliriz. Örneğin kayıtlı raporu aç ekranında daha önceden kaydetmiş olduğum serbest rapor ve görsel rapor taslaklarının herhangi bir tanesinde düzenleme yaptığımı düşünürsek taslak düzenle butonuyla artık bu açılan ekranda karşımıza modül raporu şeklinde yeni bir bölümü eklenmiştir. Bu bölümde modül raporunu tıklayıp ilgili raporun hangi modülün altında gözükmesi istediğimizi seçebiliriz. Örneğin modül raporunu işaretleyip bu raporu stok modülünün altına eklediğimizi düşünelim. Bu rapor sadece yetkisi olan kullanıcılarda stok modülünün altında gözükecektir. Diğer kullanıcılarda, raporu yetkisi olmayan kullanıcılarda böyle bir rapor gelmeyecektir. Bunu stok modülünün altına bu şekilde ekledikten sonra görünümün aktif olabilmesi için şirket değişikliği yaparak inceleyebiliriz. Tekrardan şirkete girdiğimde artık stok modülünün altında kullanmış olduğum bu serbest rapor taslağının geldiğini ve oradan erişim sağlayabildiğimi göreceğim. Bu kısımda soldaki ağaç görünümünden erişim sağlanabilir. Ya da sağ klik gezgin üzerinden aynı şekilde bu rapora erişim sağlanabilir. Ya da arama bölümüne bu raporun ismini yazarak hızlıca erişim sağlayabiliriz. Aynı zamanda bu raporu buradan sağ klik ile kısa yol ekle şekliyle masa üstünde de ekleyebilir ve böylece kullanmış olduğumuz raporları kullanıcı bazında masaüstümüzü kişiselleştirerek daha kolay erişim sağlayabiliriz. Ağaç görünümünden de göstermek gerekirse burada da stok modülünün altında raporlar kısmında artık serbest raporlar şeklinde yeni bir alt menü geldiğini göreceğiz. Serbest rapor ve görsel raporlar buradaki bölüme ekleniyor olacak tek tek. İlgili modülün altından rapor taslaklarına bu şekilde erişim sağlanabiliyor olacak. Benzer şekilde üst bölümdeki mega menü üzerinden de aynı şekilde bu eklemiş olduğumuz rapora erişim sağlanabilir. Raporlar bölümünde burada stok listesi şeklinde geldiğini göreceğiz. Buradan da rapora erişim sağlanabilir. Bu şekilde daha kolay bir şekilde serbest rapor ve görsel raporlara modüller altından erişilebilmesi ve kullanıcı bazında kişiselleştirilebilmesi desteklenmiştir. Teşekkürler.